Arkadaşlar hepinize hayırlı günler. Bahsettiğim gibi oğlum Birecik ilçesinde yaşıyorlar. Öğretmenler biliyorsunuz. Bahsettiğim videolarımda da. Şu anda Birecik'in içinde geziyoruz. Eski tarihi Birecik'te geziyoruz. Yeni Birecik'te gezmiyoruz. Sizi de gezdireceğim ben. Beraber gezelim istiyorum. Şöyle gezelim. Çarşısıymış burası. Eski tarihi yerlermiş. Çok kalabalık şu anda. Sesimi duyabiliyor musunuz? Motorlar da geçiyor ama bilmiyorum. Şöyle size göstereyim. Şöyle gezdireyim sizi biraz. Çok kalabalık. Bu sokaklara da gireceğim sizler için. Sizin de görmenizi istiyorum. Gamze, bu caminin ismi neydi? Bu Hayrat Hacı Zehra Ünal Camisi'ymiş. Hı hı, İsmini de öğrenmiş olduk bu arada.